Onlar şehirleri İslam medeniyetinin, tarihin izlerini taşıyorlar bugün de. Gençleri var ki umutludur insanlık onlardan. Kol kola girecekler ve çağın yaralarına merhem olacaklar. Barıştan, kardeşlikten, adaletten, insanlıktan yana olacaklar. Bir yol tutacaklar ki orada iman ve akıllarıyla var olacaklar. Ne imandan ne akıldan vazgeçecekler. İçleri titreyecek bir mazlumu görünce tutup ayağa kaldıracaklar. En çetin meselelere yürekleriyle derman olacaklar. Çok okuyacak, çok düşünecek, çok tartışacaklar. Ama asla kavga etmeyecekler. Tarihe öykünmeyecek ama sırt da çevirmeyecekler öz kimliklerine. Tarihten bugüne, bugünden geleceğe teminatı olacaklar insanlığın. El ele tutuşacaklar. İlmi imanla ve aşkla yoğuracaklar. Çağın İbn Sina'ları, İmam Buharileri, İmam Serahsileri, Ahmet Yesevileri, Mevlana'ları, Şeyh Şamilleri, Muhammed İkballeri, İzzet Begoviçleri olacaklar. Dualarınızı bu gençlerin üzerinden eksik etmeyiniz efendim.